Bugün sizlerle birlikte en köyde haritacılık yapacağız. Haritacılık dedim, kağıt satacağız. Ben biraz şey bulmuştum arkadaşlar. Bu videom yarıda bölündü. Ondan dolayı böyle. Arkadaşlar ben bu bölümde iskelet avlayacağım. O yüzden hileyle bir gece yapalım. Hileyle yani çoğu YouTuber hileyle yaptığını söylemiyor. Dur. Ben niye ışınlara bastım? Saat gece. Komut yazmaya bir de üşeniyorum ya. Şimdi bakalım. Zom ay iskeletle gel gel tık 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 dememe sebebi arkadaşlar. İskeletler takır takır ses çıkartıyor ya. Ondan dolayı. Hı. Bir tane çıktı bir, bir dakika hemen şunu bir giyelim. Tamam. E ne yaymış? Görmüyor bu beni. Aa. Oha ya. Ben kalkanımı şimdi görüyor. Oyunun bug'ı. Hadi bakalım. Hadi lan. Sıkıyor mu? Hoppa. Hayır. Bak be. Ha, öldürdük. Oley tamam. Kaç. Ha, bu zombiyi de keselim. Sen, zombilere ayrımcılık yapmıyoruz arkadaşlar. Of. Arkadaşlar bir hemen ışığımı açıyorum, fullleyeyim. Hazırız arkadaşlar. Şöyle. Zikzak zikzak. Hoppa. Bir, üçüncü tamam. Yes. T N T jump. Oley. Of, bu hareketim az önce çok fena proydu. Aa, bu niye düşerse çok mutlu olurum. Aa, aa. Aga be, düşmedi. Tamam. Ben de kes. Tamamdır. Vay be. Kendimi daha önce bu kadar pro olduğumu bilmiyordum. Şimdi biraz daha alalım. Hiç <laughs> kalbim gitmiş ama dolmuş hepsi. Burası canavarların karargahı galiba. Hadi bakalım canavar abiler. Agalar, aga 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 yapma. Tamam, birbirinize yiyin siz aga. Hoppa.
Tamam, sizi bir katlettik. Sağ olun abiler. Yani, şimdi yine böyle bir keseyim. Hadi kesin birbirinizi siz. Yok, o bekleyemem. Şimdi tamamdır. Arkadaşlar güzel avlanıyoruz. Şimdi burada iki creeper, üç creeper. Burada da bir tane iskelet gördüm. Tamam, gel creeper'lar. Tamamdır. Sen uzaklaş. Hı. Tamam. Şöyle zombi. Ha. O bence yakında. Of, neredesin ha? Ha, orada. Hain. Çaktırmadan geliyor bir de. Ana. Yine Hüsnü attı. İnek inekliğini yaptı yine. Hadi bakalım. Oh be. Arkadaşlar videoyu durdurmayayım mı? Yok ya, durdur, durdurmayayım. Sonra kaça kaldığımı diyenler olabilir. Çünkü öyle yapıyorlar bazı kişilerin videolarında. Şimdi şöyle ekmek alayım. Ben niye kılıçla saldırmıyorum? Balta beş vuruyor, kılıç altı vuruyor Bedrock'ta. Bu bu zombinin beyin kaç I Q sizce? Geliyor suya atlıyor. Daha güneş olmadı. Vay be. Çok akıllısın. Hadi hadi. Aa. O ne? Büyülü mü? Arkadaşlar bir dakika. Attı da oyun beni. Arkadaşlar girdim oyuna. Hemen e ben kılıcımı almıştım. Neyse başlayayım arkadaşlar. Hemen şöyle kılıcımı tekrar alayım. Şurada iskeletlerden biraz kapışayım. Hadi bakalım. Ya, hain ya. Kim? Bir bana başka bir yerden de mi saldırıyorsunuz? Aa, başka yerden de saldırıyor. Hainsiniz siz tam. Hı, hop. Hadi ben kalkayım açmayı unutmam. Hoppa hoppa hop hop tamamdır.
Ne, ne yaptın ya sen? Ne çabuk oldun ha siz de. Tamamdır. Şundan da biraz sömürelim kemiklerini. Buradaki İskelet abi. İskelet abi çok yaşa. Tamam, yiyin birbirinizi. Kim bana vurdu? Ayrımcılık yapmıyoruz. Hepiniz canavarsınız. Kim kimi yendi? Ha, sen yenmişsin onu. Aferin. Ay. Tatlı iskelet, seni öldürmek zorunda kaldım. Kim bana nereden vurdu? Ya oyun hep beni atıyor arkadaşlar. Anlaşılan oyun çok kasıyor, bir bakalım. İstesem çıkmazsın. İstemediğimde çıkıyorum ya. O F P S göstergesi. Hadi bakalım, bekle bekle. Arkadaşlar duracağım video. Arkadaşlar ava devam ediyoruz. Hadi. Oh. Ayrımcılık yapmayın. Ayrımcılık yok. Ayrımcılık. Hadi bakalım. Katledeyim size biraz. Hah. dokuz tane kemik, kemik. Tamam. Evet, tüm canavarlar girdi ya. İçime girdiniz tüm canavarlar. Evet. E, çift yönden mi vuruyorlar bana? Evet arkadaşlar, ben bunu bir kat keseyim. Katil. Hain. Tamam, her şey. Orada onlardan bir şey çıktı mı? Arkadaşlar. Yok hiçbir şey arkadaşlar. Tamam, yukarıda bir kemik. Bu kemik başka bir iskelete aittir. Hadi arkadaşlar. Şurada. Creeper gel beni kovala. Hop hop. Hop hop. Ah. Gelin Creeper amcalar. Gel Creeper abi. Gel Creeper abi. Hop hop hop. Hop hop hop. Tamamdır. Ben de su ekmek yiyeyim biraz. Tamamdır. Arkadaşlar şunu öldürsün. Ah. Hain ya. Bana çalışmıyor muydun sen zombi adam? Neredesin? Ah. Kestik bunu da. O kadar zombi kestim. Sadece sekiz tane mi etim var? Yok, bu sekizden fazla mı yoksa? Yok değilmiş.
Arkadaşlar hemen şöyle bir parkur yapalım. Şurada bir tane bundan var. Başka bir şey var mı? Yok. Kesin bir daha zombi. Zombi adamlar, iskelet adamlar sabah olmak üzere. Birazdan sonunuz geldi hepinizin. Sonunuz gelecek. Hepinizin sonu var. Bakın sizi bir keseyim. Katiller. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyorum. Arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum da. Hiçbir şey almadım arkadaşlar. Hala da aynı yerdeyim. Kes keseyim bunu da. Hoppa. Acaba ne kadar okum var? on bir. E o kadar şey öldürmedim mi ben ya? Canerciler neredesiniz? Hadi bakalım arayalım biraz daha. on beş level olmuşum. Arkadaşlar. Köylü burada ne arıyorsun sen? Arkadaşlar. Oh, siz köye niye çıktınız? Keseyim sizi. Ah. Hepinizi keserim bak. Dikkat, dikkatli olun. Ayağınızı denk alın dedim size ben. X P kasıyoruz işte böyle. Tamamdır arkadaşlar. Köye kurt girmeyecek. Yasa bunlar yasa. Kimyasal. Ah, eski zannettim ya. Arkadaşlar video clear yapıyoruz. Kaç mı? on bir. on bir dakika on, yanlış başına bastım. Hayır. Gün doğumu yapayım. Zaten gün doğumuydu. Bir de hava durumu weather clear. Tamam arkadaşlar. E niye? Açık. Evet. Hep aynı şeye basıyorum ya. Gündüz işte. E weather clear çekmedim mi ben? He. Çabuk değiştirmesi lazım. Hadi bakalım şunları. Kemik tozu. kırk beş tane kemik tozu. Yazar en azından.
Hmm. Bir sonuç bile kazanırsak kar ya. Nereden baksak kar. Arkadaşlar. Hızlı şuralarda koşalım. Şu oyun bozun. Weather, weather clear çekiyoruz arkadaşlar. Tabii yanlış yerden çıktık. Köyün diğer tarafından çıkmışız arkadaşlar. Hemen şöyle geçiyorum arkadaşlar. Birkaç yumurta uğruna. <laughs> Çok kazandırırsa arkadaşlar bu işi yapmaya devam ederiz. Tabii. Şimdi sen yine ayrı. Ya işi yok ya. O tasmalardan biraz daha alırım. Zaten adamda sınırsız tasma var. O ne? O ne? Tamam, kötü bir şey değilmiş. Şimdi burada çiftlik kurmuştuk arkadaşlar. Aa, burada birkaç tane var. Onları, onları yetiştirmemiştim ama toplayayım onları da. Bunları kağıt yapıp satacağız arkadaşlar. İşte. Hoppa, bu kadar. Kemik tozlarını da buraya bir yere çiftliğini koymuştum. Unuttum yerini. Arkadaşlar bir videoyu durdurayım, arıyorum onu. Arkadaşlar yaptığım çiftliği buldum. Şimdi şu bunları da bir ekeyim arkadaşlar. Hoppa. Dur, dur yanlış yere ektim. Hop hop hop. Hop. Şimdi arkadaşlar üçlü yapalım hepsini. Tamamdır. Şimdi bunları hemen keselim arkadaşlar. Güzel bir verim elde ettik mi? Çoktan iyi bir miktarda ettik. Bayağı iyi verim edebiliyorsa bunları üçe vermemiz lazım. Yani yirmi beş tane. yirmi tane. Yani ver, bayağı iyi verim, verim elde edebiliyorsak oluyor. Bu iş bence iyi. Her akşam böyle olmak biraz kötü olabilir. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? on dört. Arkadaşlar satışımı yapacağım. Ardından videoyu kapatayım.